Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere irmik tatlısı hazırlayacağım. İlkten şerbetimizi hazırlayalım. 2,5 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su ilave edelim. İçine bir parça limon atalım. Şerbeti kaynamaya bırakalım. Bu arada hamuru hazırlayalım. 2 yemek kaşığı tereyağı, margarin de kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, 1 yemek kaşığı sirke ilave edelim. Bütün malzemeyi karıştıralım. 2 su bardağı un ilave edelim. Bir tane kabartma tozu. Hamuru güzel yoğuralım. Hamuru güzel yoğurduktan sonra bezeleri bir ceviz büyüklüğünde yapalım. Şekil verelim. Ben ceviz kullandım. Fındık da kullanabilirsiniz. Bu tatlı çok güzel oluyor. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Bayram da yaklaştı. Fırınımız mutlaka sıcak olmalı. 150 derece fırına verelim. Tatlımız çok güzel kızardı. Tatlımız sıcak, şerbet ılık. Şerbeti üstüne ilave edelim. İnşallah bu tarifi beğenirsiniz arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlarımıza afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.